6. Bahanelere kapıyı kapat. Bahaneler görünmez zincirler gibidir. Onları göremezsin ama oradalar, her hareket etmeye çalıştığında seni tutuyorlar. Rahatlar, konfor sağlarlar, kulağına bugünün gün olmadığını, yarının daha iyi olacağını, doğru anı beklemen gerektiğini fısıldarlar. Ve sen onlara inanırsın. Ancak bahaneler sadece bir tuzak, kendi aklın tarafından inşa edilmiş bir hapishanedir. İnsan aklı seni çabadan, acıdan, bilinmeyenden korumak için programlanmıştır. Eski zamanlarda bu mantıklıydı. Güvenli bölgede kalmak, hayatta kalmak anlamına geliyordu. Ancak bugün fırsatların herkesin elinin altında olduğu bir çağda aynı programlama bir engel haline geldi. Beynin sana rahatsızlıktan kaçman gerektiğine, beklemenin daha iyi olduğuna, hazır olmadığına inandırır. Ancak bekleme bir zehirdir ve ertelediğin her gün daha da zayıflarsın. Bahaneler kendilerini meşru nedenler olarak gizleme konusunda zarif bir yol bulmuşlardır. Zamanım yok, çok yorgunum, şimdi en iyi zaman değil, nereden başlayacağımı bilmiyorum. Ancak ilginç olan şey, bazı insanların bu ifadeleri eylemsizliklerini haklı çıkarmak için kullanırken, daha az zamanı, enerjisi ve kaynağı olan diğer insanların ilerlemeye devam etmeleridir. Kolay olduğu için değil, çoğunluğun anlamadığı bir şeyi anladıkları için kabul ettiğin her bahane hayatında geriye doğru atılmış bir adımdır. Bunu düşün. Hiçbir şeyden çıkan parası, desteği, bağlantıları olmayan insanlar var ve büyük bir şey inşa ettiler. Şanslı oldukları için ya da doğuştan yetenekli oldukları için değil, bir bahane kaderlerini belirlemesine izin vermedikleri için. Bu arada her şeye sahip olan diğerleri var. İnternet erişimi, boş zaman, fırsatlar ve yine de aynı rutinde sıkışıp kalmış durumdalar. İlerleyemeyecekleri için değil, kendi sınırlarına inanmayı seçtikleri için. Epiktetos yüzyıllar önce şöyle demişti: Seni durduran şey başına gelenler değil, onlarla nasıl başa çıkmaya karar verdiğindir. Bahane gerçek değil. Sadece kendine o kadar çok kez anlattığın bir hikaye ki sonunda ona inanmaya başladın. Ancak işte gerçek, şu anda o zincirleri kırabilirsin. Bir şey başaranlarla aynı yerde kalanlar arasındaki fark yetenek, para ya da zeka değil. Durum ne olursa olsun harekete geçme yeteneğidir. Gün zor olursa, durum tersine dönerse, yol belirsiz görünürse bile. İlerleyenler her şey onlara karşı olduğunda bile ilerlerler. Zamanın az, sahip olduklarınla kullan.
1000 saat bahane yapmaktan daha değerli 10 dakikalık eylemdir. Kaynakların yok, ne varsa onunla başla. Yetenek rahatlıkta değil, kıtlıkta oluşur. Koşullar ideal değil, asla olmayacaklar. Mükemmel anı bekleyenler hayatlarının son gününe kadar beklemeye devam ederler. Bahaneler kilitli bir kapı gibidir. Ancak işte ironi, kapı her zaman açıktı. Her zaman çıkabilirdin ama içeride kalmayı seçtin. Beklemeyi bırak, eylemsizliğini haklı çıkarmayı bırak. Ayaklarını hareket ettir, ilk adımı at. Kolay olmayacak, rahat olmayacak ama gerçek olacak. Ve bunu yaptığında, hayatında başka bir bahane kabul etmeyi reddettiğinde güçlü bir şeyi fark edeceksin. Asla yeteneksiz değildin. Sadece bir yalana zincirlenmiştin. 7. Beynini yeniden programla. Aklın, başarının veya başarısızlığının belirlendiği savaş alanıdır. Seni durduran dış dünya değil, fırsat eksikliği değil, şans değil, düşünme şeklinde programlandığın şekildir. Çocukken toplum, eğitim ve çevren, çabayı, başarısızlığı ve disiplini nasıl algıladığın şeklinde şekillendi. Acıdan kaçınmayı, anlık tatmini aramayı, bir şey zorlaştığında pes etmeyi öğrettiler. Farkında olmadan beynin rahatlık aramak için koşullandırıldı. Ancak aynı düşünce sistemine göre çalışmaya devam edersen hiçbir yere varamazsın. Başarılı insanlara bak. Yetenek açısından senden farklı değiller. Özel bir genetikle ya da gizli güçlerle doğmadılar. Fark, aklını başka türlü düşünmek için eğittikleri yerdedir. Zorluklara nasıl yanıt verdiklerini, fedakarlığa ne anlam verdiklerini, başarısızlığı nasıl yorumladıklarını değiştirdiler. Ve sen de bunu yapabilirsin. Beynin sabit bir yapı değil, şekillendirilebilir, uyarlanabilir, yeniden yapılandırılabilir, güçlendirilebilir. Bir kası spor salonunda nasıl eğitiyorsan, aklını da daha güçlü, daha disiplinli, daha dirençli olmak için eğitebilirsin. Sorun çoğu kişinin bunu yapmamasıdır. Her zaman sahip oldukları aynı zayıf zihniyetle devam ederler. Kendilerine disiplinli olmadıklarını, irade güçlerinin olmadığını, değişemeyeceklerini söylerler. Ve bunu o kadar çok tekrar ederler ki sonunda inanırlar. Gerçek bir değişiklik istiyorsan kökten başlamalısın, beynini yeniden programlamalısın. Öncelikle kendinle konuşma şeklini değiştir. Sürekli kendine tembelim, bunda kötüyüm, değişemem diyorsan o zaman tam olarak bu olursun. Kullandığın kelimeler kimliğini pekiştirir. Kendine ne olmak istediğini söylemeye başla, geçmişte ne olduğunu değil.
Disiplinli olmayı deneyeceğim deme, disiplinli bir insanım ve öyle davranırım de. Mesele motivasyon değil, kimlik meselesidir. İkincisi, çabayı sevmeyi öğren. Bunu bir ceza olarak görme, aksine bir ayrıcalık olarak gör. Bir şeyin zor olduğunu hissettiğinde ondan kaçma, aklını güçlendirmek için bir fırsat olarak kullan. Beynini rahatsızlığa direnmek için eğitirsen, er ya da geç hiçbir şey seni durduramaz. Üçüncüsü, anlık tatmini uzun vadeli tatminle değiştir. Toplum, insanları anlık zevk aramaya programladı. Hızlı yiyecek, kolay eğlence, anlık ödüller. Ancak gerçek ödüller zaman alır. Beynini zevki ertelemek için eğitebilirsen, büyük şeyler başaran biri olursun. Dördüncüsü, aklını doğru türde bilgiye maruz bırak. Tükettiğin şey boş dağıtımlar ise beynin zayıflar. Seni daha güçlü kılacak içerikle çevrili ol. Engelleri aşan insanlar hakkında oku, seni zorlayan fikirleri dinle, daha iyi olmanı sağlayacak bilgileri em. Aklına giren şey ondan çıkanı belirler. Stoacılık, gerçek kontrolün içeriden geldiğini öğretir. Epiktetos, bizi etkileyen şeyin olaylar değil, onları yorumlama şeklimiz olduğunu söylerdi. Zorlukları algılama şeklini değiştirirsen, kaderini değiştirirsin. Geçmiş programlamanın kurbanı değilsin. Kendi aklının mimarısın. Aynı düşünme şekliyle devam edebilirsin ki bu seni yerinde saymaya devam ettirir. Ya da beynini eğitmeye başlayarak yenilmez olabilirsin. Soru değişip değişemeyeceğin değil, soru bunu yapmaya istekli olup olmadığındır. 8. Sarsılmaz bir neden bulun. Hayatta hiçbir şey yeterince güçlü bir sebep olmadan ayakta kalmaz. Disiplin, istikrar ve öz kontrol basit bir motivasyon veya geçici isteklerle sürdürülemez. Sadece hiçbir şeyin kıramayacağı kadar sağlam bir nedeniniz olduğunda sürerler. Çoğu insan başarısız olur çünkü ne yaptıklarının nedenini sormak için hiç duraklamamışlardır. Otomatik pilotta yaşarlar, başkaları tarafından belirlenen hedefleri kovalarlar. Gerçekten istedikleri şeyle gerçek bir bağlantıları yoktur. Ve yol zorlaştığında pes ederler. Çünkü mücadeleyi sürdürmek için gerçek bir nedenleri hiç olmamıştır. Olağanüstü şeyler başaran insanlara bakın. En yetenekli, en şanslı veya en zeki olanlar değiller. Sarsılmaz bir amaçları olanlardır. Her şey onlara karşı gibi göründüğünde bile onları ayakta tutan bir şey.
Pes etmenin bir seçenek olmadığını hissettiren bir şey. Sorun, çoğu insanın yüzeyel nedenler aramasıdır. Daha fazla para, daha fazla başarı, daha iyi bir vücut istediklerini söylerler. Ama işler zorlaştığında bu nedenler yeterli olmaz. Çünkü yorgunluk, acı, hayal kırıklığı geldiğinde beynin sana soracak, neden bunu yapmaya devam ediyoruz? Ve cevabın yeterince güçlü değilse pes edersin. Her zaman. Dur durak bilmek istiyorsan, içten yanmanı sağlayacak bir neden bulman gerekiyor. Göz ardı edemeyeceğin bir şey. Sadece ilerlemekten başka seçeneğin olmadığını hissettiren bir şey. Öncelikle kişisel yapın. Eğer sebebin ruhuna dokunmuyorsa işe yaramaz. Gerçekten ne istersin, toplumun ne istemen gerektiğini söylediği şey değil. Diğerlerini etkileyen şey değil, gerçekten senin için önemli olan şey. İkincisi, güçlü yapın. Eğer nedenin yeterince büyük değilse herhangi bir bahane onu yok eder. Kendine sor, en kötü günlerimde bile ilerlemeye devam etmek zorunda kalsaydım, hangi neden bu kadar güçlü olurdu ki pes etmeme izin vermezdi? Üçüncüsü, sürekli yapın. Bir kez nedenini bulmak ve unutmak yeterli değil. Her gün hatırlaman gerekiyor. Yaz, tekrarla, kimliğinin bir parçası haline getir. Her şey başarısız olduğunda seni itecek ses olsun. Dördüncüsü, kendinden daha büyük bir şeyle bağlantı kur. En güçlü nedenler sadece kişisel olanlar değil, kendinden ötesine etki edenlerdir. Hedefin sadece senin için değil, başka bir şey veya kişi için olduğunda sarsılmaz hale gelir. Stoacılar amacın güçlü bir hayatın temeli olduğunu biliyordu. Marcus Aurelius, meditasyonlarında her gün ne yaptığının nedenini hatırlaması gerektiğini yazıyordu. Çünkü amaç açık olduğunda disiplin doğal hale gelir. Sorun hiçbir zaman motivasyon eksikliği olmadı. Sorun yeterince güçlü bir neden bulamamış olmandı. Şimdi onu bulma sırası sende. Çünkü bulduğunda hiçbir şey seni durduramaz. Hiçbir şey. Buraya kadar geldiğiniz için teşekkürler.